Lan ne oluyor lan? Kendine... Ah, ah. Kız sen ne şarkılar dinliyorsun sen?
Abi bu karakterleri bilmiyor musun? Bunlar çok popüler.
Yo ben hepsini biliyorum. Sen hepsini biliyor musun bu karakterlerin?
Evet abi, hepsini biliyorum.
Tamam kız, şimdi sana bu karakterlerin hepsini soracağım. Eğer hepsini bilirsen bir daha seni hiç dövmeyeceğim. Dayağı son.
Tamam abi, hepsini sorma, bir daha beni asla dövme.
O zaman en kolayıyla başlıyoruz. Bu karakterin adı ne? Bu kolay.
<laughs> Ya bu çocuk oyuncağı Tung Tung Sahur.
<laughs> Tung Tung Sahur herkes bilir. Geliyor sıradaki. Bu karakterin adı ne? Hadi bil de göreyim.
<laughs> Bu da çok kolay. Tralelo tralala.
Aferin kız gerizekalı, bunu da bildin. Son iki. Bunları da bilirsen dayak yemeyeceksin. Bu ne?
Ya bunun ismi neydi ya? Ha? Bombardino Krokodilo.
Kız sen bunları nereden biliyorsun? Bunu da doğru bildin. Bunu da bilirsen bir daha benden dayak yemeyeceksin. Hadi bil de göreyim. <laughs>
Ya bunun ismi neydi ya? Hayır, dayak yiyeceğim, ismi neydi hatırla Ceylin. Bilmiyorum.
En zorunu en sona sakladım. Arkadaşlar bu karakterin adı ne? Yorumlara yazın, ben şunu dövmeye gidiyorum. Şimdi naneyi yemedin mi? <laughs>